Evet, beklediğiniz o video geldi. Yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Henüz büyümekte olan bir kanalım. O yüzden her yapılan yorum beni çok heyecanlandırıyor ve hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Hemen videoya giriyoruz. İsmim Ceren Can. Ben bir telefon bağımlısıydım ve bundan kurtuldum birazcık. Fakat kurtuldum dememek lazım. Her gün çünkü yeniden bu alışkanlığın içine düşmemek için çaba harcıyorum. Bir önceki videomda dijital detoks hakkında konuştuk. Dijital bahar temizliği hakkında konuştuk. Eğer onu izlemediyseniz lütfen izleyin. Çünkü orada aslında buradaki adımlara başlamadan önceki hazırlığımızdan bahsediyordum. Eğer temizliğimizi yaptıysak ve her şey hazırsa artık bu adımı atmanın zamanı geldi çünkü hak ediyoruz. Biraz kendimden bahsedeyim. Benim hem bir kendi markam var, hem sağlık konulu bir derneğim var. Aynı zamanda da aile işimde çalışıyorum. Tüm bunların üzerine bir de böyle içerikler üretmeye çalışıyorum. Çok severek yapıyorum yaptığım her işi. Hepsinin kötü yanları da var. Fakat yine de hepsine motivasyonumu yüksek tutarak yapabiliyorum. Fakat telefon kullanımım çok fazla olduğu zaman her şeye motivasyonumu yitiriyorum. Hiçbir şey başaramıyormuş gibi hissediyorum. Maalesef çok tehlikeli oluyor benim için fazla telefon kullanmak. Hepiniz için öyle olduğunu biliyorum. Bizi böyle kötü hissettirip daha da içine çekmek için kurulmuş bir sistem gibi ki öyle. Hemen anlatmaya başlayayım ki birlikte adımlarımızı, süreçlerimizi paylaşabilelim. Öncelikle kullanım süreni takip ederek başla. Aynı zamanda burada notlarım var. O yüzden bazen onlara bakıyor e, olabilirim. Telefonunuzun ekran süresi özelliğini kapattıysanız çoğu, ben çok şaşırdım. Çevremdeki çoğu insanın kapalı. Niye kapalı olduğunu sorduğumda da ben bilmek istemiyorum, sinirim bozuluyor gibi tepkiler alıyorum. Bilmezsek asla iyileştiremeyiz. O yüzden kesinlikle ekran süresi özelliğini telefonunuzda açarak başlıyoruz. Ve günlük olarak kullanım sürenizi analiz etmeye başlayın. Burada dikkat ediyoruz, kendimizi suçlamıyoruz, sakin oluyoruz. Bu uygulamaların çoğu bizi daha da içerisine tutmak için tasarlanmış şeyler ve biz bunun içinden çıkmaya çalışıyoruz zaten. O yüzden sakin ol. Ben olamaz işte beş saat geçiriyorum, beş saat çarpı işte üç yüz altmış beş, her gün böyle yapıyorsam hayatımdan bu kadar, sakin ol. Bunları halletmek için buradayız. Ama dediğim gibi savaştığın şey de çok büyük aslında. Bundan kurtulmak bence çok zor. Ben sigara kullanıyordum. Sigarayı bırakmak da zordu. Bence aynı eşit zorlukta olduğunu düşünüyorum. Henüz ama telefonla ilgili bu kadar kamu spotu olmadığı için Çok ciddiye alınmıyor. Fakat bağımlılık olasılığı, oranı çok yüksek olan bir şey. Sosyal medya en azından öyle söyleyeyim. O yüzden sakin olarak sadece bir gözlemleme yapıyoruz. Ne kadar vakit geçiriyoruz diye. Bu süreçte de hangi uygulama en çok vaktimizi alıyor onu inceliyoruz. Burada da bazen işinizden dolayı etkilenen şeyler olabilir. İşte WhatsApp süreniz çok uzundur çünkü okuldaki, işteki arkadaşlarınızla o gün çok konuşmuşsunuzdur. Bir sürü şey olabilir. Fakat siz size neyin iyi gelmediğini zaten aslında biliyorsunuz. İşte Instagram'da story izlemek belki iyi gelmiyor. Yine buradan dijital bahar temizliği videoma bakmanızı tavsiye ederim eğer izlemediyseniz. Orada böyle şeylerden daha çok bahsettim. Şimdi hedef belirleyeceğiz. Artık farkındayız, gözlemliyoruz. Bir hedef koyabiliriz. Yani ben telefonunu günde işte bir iki saat kullanan bir insan olmak istiyorum diye bu bizim son hedefimiz olabilir. Bir kızın mesela otuz dakikaydı. Benim için o mümkün değil. Yani ben WhatsApp sadece otuz dakika kullanıyorum zaten. İşimden dolayı da telefonuma bakmam gerekiyor. Yani çoğu iş iletişimi WhatsApp'tan ilerliyor. Ve eğer dışarıdaysam, laptopum yanımda yoksa telefonumdan yanıtlıyorum birçok şeyi. Bunların farkında olarak karar ver. Ama eğer üniversiteye hazırlanan bir öğrenciysen senin otuz dakika olabilir. Mantıklı bir şey olabilir bu. Önce bunu karar verelim. Bir, kendimize hedef koyalım günün sonunda ulaşmak istediğimiz. Bir de bir sınır koyalım. Bu da şöyle bir sınır olsun. Yine ben de şey hiç çalışmadı bu arada. Mesela Instagram'a bir saat limit koyuyorsun, sonra seni uyarıyor ya. Her zaman onu iptal ediyorum. Bazen işte bana sonra hatırlat diyordum. Sonra bugün yok say falan seçiyordum sürekli. Onlar bende hiç çalışmadı maalesef. Eminim çoğu insanda da çalışmadı. Çünkü tam bir şey yazıyor ya da bir şey yapıyor oluyorsunuz o bildirim çıktığında ve o yüzden mantıklı olmuyor. Bunun için şey önerenler var. İşte Instagram'a gireceğim ve girdiğim anda saate bakacağım. beş dakika sonra çıkacağım diye. Burada kendi özgür iradenizle yaptığınız için bence daha sağlıklı oluyor. Birinizin anneniz gibi gelip hadi çık uygulamadan demesindense. Fakat daha etkili bir yol benim için şu oldu. Mesela ben ondan sonra telefonuma bakmayacağım ve sabah ilk uyandığımda da telefonumu böyle dişimi fırçalayana kadar telefonuma dokunmayacağım gibi çok küçük kurallar koydum. Yatakta telefona bakmamak zaten uyku sağlığım için de yapmak istediğim şeylerden biriydi. Bunu her akşam uygulamıyorum. Bazen işte bir içerik paylaşıyorum. Onun nasıl performans gösterdiğini çok merak ediyorum ve çok heyecanlanıyorum. Bu bazen kendi markamız için de oluyor. Ve ona bak baktığım oluyor. Ama sonra telefonu şarja takıp böyle uzağa yere falan koyuyorum ki elim bir daha gitmesin diye. Bu şekilde kendinize, kendi hayat stilinize uygun kurallar koyabilirsiniz. Bazı insanlar da şöyle yapıyor.
İşte koşu bandında yürürken TikTok izliyor sadece mesela. Böyle zor bir alışkanlığını bu bağımlılığıyla birleştiriyor. Bence bu yine uzun vadede sağlıklı olmayabilir ama başlangıç için bence bu da iyi bir tavsiye olabilir. Bu tavsiyeyi de çok seviyorum ve çok sık kullanıyorum. Telefonlarınızın bu rahatsız etme modları var ya, bunları kişiselleştirebiliyorsunuz. Ben buna böyle bir kere oturdum, zaman ayırdım. Ben hangi modları olsun istiyorum diye. Biraz fazla yapmışım orada. Hepsini kullanmıyorum ama bir işteyken var. Bir de rahatsız etme modumu ben editledim. Çünkü mesela benim için şu çok önemli. Favorilerimdeki insanlar, burada çalıştığımız insanlar da oluyor genelde. Bana her zaman ulaşabilmeli. Bizim işimizin gerekliliklerinden bir tanesi bu. En önemsediğimiz şeylerden biri de bu. Çünkü aile işinde denizcilik sektörü uyumayan bir sektör olduğundan dolayı birbirimize ulaşabiliyor olmamız bizim için önemli. Fakat benim akşam on birden sonra markamın yaptığı satışın bildirimini almama ve onun için uyu- yani kalkıp telefonumu alıp bakmama gerek yok. Ya da dediğim gibi telefonumu zaten uzağa koyuyorum. Gerekmediğince çalmaması, ses çıkarmaması gerekiyor ki ben iyi uyuyayım. Bu da bende o kadar işe yarıyor ki ben telefonum çaldığında zınk diye uyanabiliyorum ve her telefonu açabiliyorum. Tabii ki açamadığım bazı durumlar olmuştur. Beni tanıyan biri bu videoyu izliyorsa da uyuyordun açmadın falan e, diyebilir. İstemediğim için açmamışımdır. <laughs> Şaka. Neyse, dediğim gibi bu modları yine kendi hayatınıza göre kısıtlayıp e, kullanmanızı tavsiye ediyorum ki ne iş yapıyorsanız o anda ona çok iyi odaklanabilin. Şey söylüyorlar ya, yok telefonu siyah beyaz yapın, dopamin hissiyatınız azalsın. Bu şey gibi işte, ne sigara içmeyi bırakıp ne bileyim vape içmek ya da başka türlü bir şeye geçmek gibi hissettiriyor bana. Ya da işte Instagram'ı ana sayfadan kaldırın, işte o diğer yere koyun ki eliniz gitmesin. Benim Instagram'ım bir sene boyunca o şeyde kaldı. Ben her seferinde böyle sağa çekip bazen de Instagram diye arayıp yine aynı kullanım süresinde kullanmaya devam ettim. Çünkü sorun onlara kolay erişebiliyor olmamız değildi hiçbir zaman yani. O yüzden bu çözümler bende hiçbir zaman çalışmadı. Çalışıyorsa bunu tavsiye ediyorum. Bazı insanlar da çalışıyor olmalı ki bu kadar insan öneriyor. Ee, ama dediğim gibi bence bu konuya kökünden ilerlemek gerekiyor. Yani bir daha asla ona düşmemek için böyle emin adımlarla yürümek gerekiyor. Bir el alışkanlığı var. Çalışırken masamızda böyle bir ilk bunu aldığımızda elimize attığımız şeyin telefon olması. İşte uyurken böyle tam kitap okuyacaksın. Ay dur şuna yanıt vermeyi unutmuştum diye işte telefonunu alabiliyorsun. Öyle durumlar için telefonu fiziksel olarak uzak tutmak faydalı olabilir. Ben işte çalışırken, şu an videoyu çekerken de telefonum hep aşağı bakıyor. Uyurken de öyle yapıyorum. Ondan dolayı benim çözümlerim bu olmuştu. E, elime attığımda Bilinçsizce kullanmayayım diye telefonu biraz daha uzağa koymaya çalışıyorum. Bu konuda bu arada erişimi kısıtlama konusunda size şöyle bir tavsiye verebilirim. Opal diye bir uygulama var. Bu konuya kafayı taktıysanız kesinlikle Instagram'da size reklamları düşüyordur. Opal uygulaması sizin kısıt koyduğunuz uygulamalarda işte orada da ne bileyim akşam ondan sabah yediye kadar bana Instagram'ı TikTok'u kısıtla diyebiliyorsun. Ve bu uygulamada sevdiğim şöyle bir şey vardı. Şimdi kilitliyor uygulamaları ve siz app'e geri girdiğiniz, gir, girip kilidi açmanız gerekiyor. Ama size hemen açtırmıyor. App'e girdiğinizde o alana girmek için altı saniye bekletiyor sizi. Hatta her açışınızda o saniye uzuyor. Ben bir kere bir dakika böyle beklediğimi hatırlıyorum sırf Instagram'a girmek için. Şimdi bu uygulama erişimi biraz zorlaştırdığı için bende çok çalışmıştı. Çünkü saniyeye bakıyordum. Yani girmek istiyor muyum o kadar? Yanıt vereceğim bir şey yok. Hani şu an alışkanlıktan giriyorum diye. O farkında olmanızı sağlıyordu. Ve bu uygulama da ücretsizdi. Ben hiçbir şey ödemeden kullanmıştım. Ücretli olarak daha sanırım premium özelliklere erişebiliyorsunuz. Reklam yok bu videoda. Tamamen kendi kullanımımdan dolayı öneriyorum size. Eğer bunu yapma lüksünüz varsa dijital detoks yapın. Ya belli saatlerde telefonunuzu kapatın. Ya işte ben pazar günü boyunca laptop ve telefon kullanmayacağım deyin ve öyle bir dijital detoks yapın. Yani çoğu insanın böyle bir lüksü yok gibi hissediyorum. Ya sorumluluğunuzun olduğu insanlar oluyor çevrenizde. Çocuklarınız, işte anneniz, babanız, size ulaşması gereken insanlar oluyor. Ya da işinizden dolayı bu çok mümkün olmuyor. Ama faydasını gören çok fazla insan var. Özellikle kendini bu dijital dünyadan arındırdığında yaratıcılığının çok etkilendiğini söyleyen insanlar var. Bundan dolayı bile denenebilir. Evet, telefon beş saatinizi aldı. Siz bunu düşürdünüz bir saate. Kalan dört <laughs> saatte ne yapacaksınız? Eminim zaten yapmanız gereken bir sürü şey var. Siz bunları telefon kullanmaktan dolayı yapamadığınız için bu videoyu izliyorsunuz. Ama yine de size telefonun sağladığı dopamini sağlayacak diğer aktiviteler bulmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi her türlü spor, güzel şeyler, bu ne bileyim cilt bakımı rutininize ekstra özen göstermek olabilir. Ev içerisinde yapacağınız herhangi bir şey olabilir. Hiçbir şey tüketmeden, hiçbir şey satın almadan sakince bu vakti güzel geçirebileceğiniz şeyler bulun. Özellikle başlarda geri dönmemek için o alışkanlığa bu heyecanlı olduğunuz başka bir şey olması bence çok işe yarıyor. Ben bu süreçte, yani bu telefonumu kullanımımı azaltmam gerekiyor süreci benim için üç dört ay almıştı. Ben buna böyle kafayı cidden takıp işte bu uygulamaları, dijital bahar temizliğini yaptığım süreç üç dört ay sürmüştü. Ve bu süreçte haftada minimum beş gün spora gidiyordum.
Bazen yani çoğunlukla yedi gün gidiyordum. Her gün spora gidiyordum. İşten geliyordum, üstümü değiştiriyordum. Hiç düşünmeden spora gidiyordum. Sonra da zaten yemek pişiriyordum evde. Böyle hiç düşünmeden yaptığım bir sürü şey geliştirmiştim ki elim telefona gitmesin. Dediğim gibi bunun kendinize uygun olan versiyonunu yaratabilirsiniz. Evet, burada yine bir sosyal medya ile ilgili bir başlık açmışım. Ee, dediğim gibi Opal uygulaması sosyal medya kullanımında sizi böyle bir kez daha düşündürdüğü için bence fayda sağlıyor. Onu böyle ciddiye almak gerekiyor tabii ki. Ben sonraki süreçte mesela ben şu anda bu uygulamayı artık kullanmıyorum. Çünkü ihtiyacım yok. Gerçekten artık tüketimim çok dengeli bir şekilde olduğundan dolayı hayatımı etkilemediği için, yapmak istediğim her şeyi yapabiliyor olduğum için, yani telefon buna bir engel olmadığı için diyeyim. Tabii ki başka engeller oluyor her zaman. O yüzden artık Opal uygulamasını kullanmıyorum. Siz de bunu geçici, sizi disipline sokacak bir süreç gibi görüp onu ciddiye almanızı tavsiye ediyorum. Yani böyle üç aylık bir kamp gibi hayal edebilirsiniz. Eğer gerçekten insanlar neler yapıyor ya da fotoğraflarımı kimler beğeniyor diye düşünmekten kendinizi alıkoyamıyorsanız hesabınızı dondurun. Bunu da benim önermek hiç aklıma gelmedi. Yaptığım araştırmada <laughs> gördüm. Tabii bu tavsiye benim hiç aklıma gelmedi. Çünkü ben üç dört senedir içerik ürettiğim için bunu hiç yapmıyorum. Hiçbir zaman hesaplarımı kapatmıyorum. Ama öncesinde bunu çok sık yapıyordum. Yılda iki kere falan ben Instagram'ı öyle kapatırdım, dondururdum. Sonra canım isteyince geri açardım. bir iki ay kullanmazdım. Ve çok iyi geliyordu bana. Şimdi içerik üretiyor olmanın sosyal medya kullanımını arttırmasından dolayı da yaşadığım bazı daralmalar var. Çünkü ben sosyal medyayı zaten çok seven bir kız değildim. Ondan dolayı çok fazla tükettiğimde bazen kaldıramıyorum bu kadar bilgiyi, bu kadar işte insanların sürekli dışarıda olmasını. Benim ruhuma çok uygun değilmiş gibi geliyor ama aslında kimseye çok uygun değil. Belki benim dayanıklılığım daha azdır. Ya bazı arkadaşlarımla konuştuğumda işte insanların storylerini tüketmenin onları hiç etkilemediğini söylüyorlar. Ben etkileniyorum. Eğer sizin de içinizden gelen bir şeyse ve iyi geleceğini düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Bu süreçte yakınlarınıza da bunu söyleyebilirsiniz ama dediğim gibi telefon bağımlılığını kimse ciddiye almadığı için birilerine söylediğinizde çok takmayabilirler ya da gülebilirler. Ben de herkese gidip bunu duyurmadım ama anneme söylüyordum. Annem hiç telefon kullanmayan <laughs> bir insan ve o bu bağımlılığın nasıl bir şey olduğunu hiç anlamıyor ama benim tüketimimi gözlemlediği için bu azaltma sürecimde bana yardımcı oluyordu. Yani beni motive ediyordu en azından ve bunu biliyordu. Bazen de uyarıyordu, bak telefonla çok düştün diye. Bu konuda sizi anlayabilecek insanlara söylemek bence çok iyi ve faydalı olur sizin için. Evet, son maddemizi de hıp hızlı söylüyorum. Eğer videonun burasına kadar izlediysen, videoyu beğenirsen, paylaşırsan ve kanala abone olursan çok sevdiğini bilmiş olurum ve bu şekilde içerikler çekmeye Devam ederim. Tabii yorum da yapmanı çok istiyorum. Özellikle herkesin ekran süresini ben çok merak ediyorum. O yüzden lütfen yorumlara yaz. Kimse birbirini yargılamasın. Evet, son maddemizde sabırlı ol ve kendini suçlama. Dediğim gibi savaştığın şey bence zor. Benim için zordu ve ben buna saygı duyuyorum. Eminim çoğu insan da bununla savaşıyor ama bunu ya o seviyede görmüyorlar ya da çok ciddiye almıyorlar, bilemiyorum. E ama ruh sağlığımız için bunu yapmamız gerekiyor ve bu zor bir süreç. O yüzden sabırlı olman gerekiyor. Ancak sabırlı ve sakin olursan bence bunu sağlıklı tamamlayabilirsin. Çünkü ben kaç kere denedim. Kaç kere kendime çok kızdım ve bunu çözmeye çalıştım. Ama sabırlı olmayınca olmadı. Bir haftada bunu yapmak bence mümkün değil. O yüzden üç ve altı ay diye düşündüm. Benim işte dört buçuk ay falan sürmüştü. Tam da saymadım açıkçası. O yüzden bilmiyorum ama dediğim gibi ben, benim böyle önerilerim yoktu. O yüzden kendi kendime e, anlamaya ve en iyi gelen şey yapmaya çalışıyordum. O yüzden de üç ve altı ay dedim bu süreç için. Kendinize kafanızda öyle koyabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi zor ama imkansız da değil. Abartmaya da gerek yok o kadar. Sakin olun ve bu adımları adım adım uygulayın ve sonra sevdiklerinizle, sevdiğiniz şeylerle daha çok vakit geçirmeye, daha çok anı biriktirmeye ve daha dolu dolu bir hayat yaşamaya başlayın. Kendinize çok iyi bakın. Bye. Oha, güneş şaka mı? Çok geç kaldım. Son madde. Alo? Tamam, geliyorum.